Yani F otuz beşte bizim KIZILELMA kapışsalar
Şu an şimdi ilk uçuşunu yapmış bir uçak için işte bugün F otuz beş ile siz e, F otuz beşi yenebilir misiniz deseniz bu çok böyle e, gerçek dışı bir söylem olur.
yer mi yani F otuz beş? Uydurma olur. Peki F on altı diyelim.
Ama bakın burada bütün e, F, şu anda mı?
Evet.
Şu an itibariyle biz uçağı ürün olmaya hazırlıyoruz henüz.
Yok yok tamam onu, onu anladım.
Evet.
Diğer, ya bitti ve artık envantere girecek hale geldi.
E, o dönemde belli görevlerde üstünlük sağlayabilir.
Hangilerinde mesela?
E, şimdi bu değerlendirmeyi farklı farklı senaryolarda yapmak lazım. Bir kere maliyeti çok daha az olacağından bir e, filoyla karşı karşıya kalacak ve insan yok.
Hmm.
Dolayısıyla insanlı bir uçak çok daha dikkatli davranacaktır. E, insansız bir uçağa karşı, yani karşınızda artık bir robot var. Yani uzaktan yönetilen bir robot var. Dolayısıyla bu çok zaten korkutucu bir şey e, düşünecek olursanız.
Tabii.
Yani o düştüğü zaman e, içeride bir insan kaybolmuyor, makine e, işte kaybolmuş oluyor ve daha da maliyet etkin bir silahtan bahsediyoruz. O durumda dördüncü nesil uçaklara karşı büyük üstünlük sağlayabilir. Ama beşinci nesil uçakların çok gelişmiş radarları var. Onlara karşı şu anda işte ülkemiz de geliştiriyor bir yandan. E, o radarlar ve o mühimmatlarla işte havadan havaya füzelerle entegre edildiğinde ve elbette bu akıllı e, yapay zeka işte otomatik pilotu tümüyle daha geri planda tutacak, işte sadece üst düzey kararlar vermesini sağlayacak, bu uçağa şu şekilde angaje ol demesini sağlayacak e, teknolojilerle birleştirdiğinde yani gelecekte e, elbette beşinci neslin e, bir anlamda pabucunu dama atacak.
Ee, bir izleyicimiz şey sorusu diyor. KIZILELMA jet motoru taşımıyor galiba. İlerleyen versiyonlarda böyle bir şeyin çıkması mümkün mü?
Yok, KIZILELMA e, jet motoruyla uçuyor.
Hmm.
Zaten savaş uçağı dememizin nedeni de o. Yani e, hatta bayağı bildiğiniz askeri jet motoruyla uçuyor ve e, işte türbin motoru denilen e, teknolojiyle uçuyor. Yani Akıncı'da mesela turbo prop dediğimiz, yine onda da jet motoru var ama pervaneli jet motoru var. Bunda ise turbofan dediğimiz, yani bildiğiniz savaş uçaklarında kullanılan motorla uçuyor.
Bu SİHA'ların en üstü Akıncı değil mi şu anda?
Şu anda ülkemizin e, envanterindeki en e, SİHA'lar arasında bakacak olursanız Akıncı'ya taarruzi insansız hava aracı da diyoruz. E, silah, SİHA biliyorsunuz silahlı insansız hava aracının açılmış hali. Büyük sınıf bir buçuk ton mühimmat taşıyabilen ve daha çok tabii keşif, e, yani uzun süre havada kalabilen keşif görevlerine e, odaklı tasarlanmış bir platform. E, yani yirmi beş saate kadar havada kalabiliyor Akıncı ve büyük yük taşıyabiliyor. İşte ülkemizin geliştirdiği e, seyir füze mühimmatlarından tutun da işte hassas güdüm kitlerinden, işte bunların hepsi akıllı mühimmatlar tabii. E, işte altmış yetmiş kilometreye giden diğer kanatlı mühimmatlara kadar işte TÜBİTAK'ın, Roketsan'ın, Aselsan'ın geliştirdiği e, Artık bir kocaman mühimmat ailesi var. Hepsini taşıyabiliyor. F on altının taşıyabildiği her mühimmatı, bir savaş uçağının taşıdığı her mühimmatı, hatta yakında havadan havaya mühimmatlar da gelecek. Onları da entegre edecek. Hepsini yapabiliyor ama bir savaş uçağına göre daha düşük süratte uçuyor. Buna rağmen e, yine çok yüksek irtifaya çıkıyor ama çok daha uzun süre havada kalabiliyor Akıncı.
KIZILELMA Akıncı'nın yapamadığı neyi yapabilecek?
E, KIZILELMA savaş uçaklarına karşı e, muharebe edebilecek. Bunun yanında evet, bunun yanında çok daha süratli gidiyor.
Havadan havaya yani hava.
Yani Akıncı'ya nispetle süreti, seyir süreti birkaç kat daha fazla. Hatta süpersonik varyantını da yapmayı düşünüyoruz. O daha az kullanılan bir varyant. Yani daha az ihtiyaç olan bir varyant ama yeri geldiğinde o kabiliyette olması için e, yani sesin e, üstünde bir hızla da uçabilen varyantı olacak. Bunun yanında KIZILELMA e, agresif manevralar yapabilecek. E, dolayısıyla çok daha hızlı taarruz yapmanızı e, sağlayabilecek. Ama keşif imkanı olarak bakacak olursanız çok daha kısa süreli e, bir uçuş süresine sahip olacak ve elbette savaş uçaklarının aynı sebepten dolayı menzili de daha kısa oluyor. Mesela Akıncı yedi bin beş yüz kilometre öteye gidebiliyor.
Üf.
Yani çok uzun, buradan hatta iki ülke geçerek Azerbaycan'a Teknofest'e gitmişti. Bu, bu epey dünyada e, haber olmuştu.
yedi bin beş yüz kilometre.
yedi bin beş yüz kilometre Kız, KIZILELMA'nın e, tabii bu görev yüküne göre değişiyor ama e, bin mil civarında menzil olarak bakacak olsanız yani bin sekiz yüz kilometre civarında.
Kızıl Elma'nın şeyine kadar menzili. Hmm. Kars'ı geçiyor buradan çıkarsak yola yani.
Yani savaş uçaklarının genelde menzilleri daha kısa olur.
Ee,